Bu hatta ikimizden biri fazla. Nazlı'dan da uzak dur.
Yok, bir dakika. Ferdi Tayfur sev, se, seviyorsun mu?
E, seviyorum.
Taksim film artist sinema yani oynatıyorlar. Beraber şey yapak mı? Gidek mi? Nazlı. Ne oldu şimdi? Geliyorsun mu?
Evet, yarın.
Gel gel seni bir öpeyim.
Oynamam arkadaş.
Şakir abi seni de öpeyim.
Tamam abi. Her seferinde böyle zor.
Niye öptün lan? Su getirin, yüzümü yıkayacağım.
Selamun aleyküm abiler. Herkese benden çay. Nasılsın abi?
Benim olduğum yerde sen çay ısmarlayamazsın lan.
Bak.
Çaylar benden.
Benden.
Hayır benden.
Hop, çaylar benden.
Ee, çaylar kimden peki?
Benden.
Benden ulan.
Bir dakika. Bu meseleyi çözelim. Bir atışma yapsınlar. Hangisi kazanırsa çaylar ondan.
Tamam.
Tamam.
Helal Mustafa abi.
Kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün.
Öyle öyle.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sev beni, seveyim seni.
Ee, aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Bana hava atma.
Havan kime yabancı?
Kapılma rüzgarıma, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Bir...
İstedim vermediler, sen şoförsün dediler.
Tamam.
Emeğimiz bilek zoru, Allah'ım sen bizi koru.
Bir dakika.
Aşk bir sudur, iç iç kudur.
Dur, dur oğlum.
Aşkı çekene derdi bilene sor.
Ulan.
Aşk çekenin yol gidenin. Kabahat sende değil, seni sevende.
Dur ulan.
Naber? He. Beğendin mi filmi?
Pek beğenmedim.
Niye?
Canım adam birden meşhur oldu, saçma. Sonra aşkından çöllere düştü, kumları yedi, orası da saçma.
İyi ama bizim aşkımız da böyle. Ben büyük anamın hikayelerini bilirim. Sevenler hiçbir zaman kavuşmazdı. Demek eskiden beri böyle.
Bu ne?
Ayakkabı. Ha. Çiçek. Ben yaptım. Güzel mi?
Güzel. İnsan gene de ister birinin kendini filmlerdeki gibi sevmesini. Ama hep filmlerde olur.
Canım nereden biliyorsun? Belki de vardır.
Senin köyde sevgilin var mıydı?
Yok. Ha vardı Fatma. Onu da kaçırdılar. Senin?
Yok.
Ya Şakir?
Onu sevmedim ki. Çünkü biliyorum o da beni sevmiyor.
Yok seviyordu.
Bırak şimdi, İnsan seveni anlamaz mı?
Anlar mı?
Anlar.
Yapma ya.
Bir kadın anlar.
Çok mu anlar?
Çok anlar.
Değil mi?
Ben anlarım. Ne oldu?
Boğazıma...
İyi misin? Ha?
Yok mu bu mahallenin namusu? Ne işi var bu kızın bekar minibüsünde? He? Ayıp değil mi? Müslüman mahallesi değil mi lan burası? He? Hani namus, hani şeref, he?
Sana ne?
Ne, bana ne?
Sana ne? Sen misin bu mahallenin namus bekçisi? Sana ne ha? Sana ne? Hem diyelim ki Abbas beni seviyor.
Olamaz, Abbas seni sevemez.
Diyelim ki ben de onu seviyorum.
Evet, öyle diyelim.
Yo, demeyelim.
Ve hatta gelip beni babamdan isteyecek.
Evet, isteyecek. Ne? He, isteyecek.
Yürü gidelim Abbas.
Peki, gidelim.
Bırakmam. Benim cesedimi çiğnemeden bir yere gidemezsiniz.
O zaman biz de çiğner gideriz.
Gelme lan. Hop! Şşt! Ne oluyor lan? Abbas! Gelme lan! Ulan gelme dedim! Çekil lan! Ulan yürü! Allah! Allah! Hop! Allah!